Uf, İnanamıyorum, süre bitti.
Selena?
Ah, merhaba kızlar. Durumlar kötü.
Ne oldu Selena?
Başarabildim mi bilmiyorum kızlar. Acaba Graham Bell telefonu icat edebilecek mi? Eğer başaramazsa gerçekten çok kötü şeyler olur.
Evet. Bütün hazırlıklar tamam Watson. Bakalım bu kez başarabilecek miyiz ha? Watson! İçeriki odaya gidebilirsin. Watson!
Anlaşıldı Bell.
Watson! Beni duyabiliyor musun Watson? Watson! Allah kahretsin! Başaramadık işte, olmadı! Bir daha deneyeceğim. Watson! Watson, sesim geliyor mu? Ah! Elim! Ah, elim Watson! Ah!
Bell, ne oldu? Eline ne oldu?
Elim, elim acıdı Watson! Ah! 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 Watson! Beni duyabiliyor musun?
Evet, hem de gayet iyi duyuyorum.
Ah! Başardık! Başardık Watson!
Tebrikler. Başardık dostum.
Başardık! Sesi iletebildik dostum! Teşekkürler Selena!
Selena mı? O da kim?
Selena, rüyama gelip bu icadın peşini bırakmamam gerektiğini söyleyen bir iyilik meleği Watson. Bu icat insanlık tarihi için çok önemli bir icatmış Watson. Biliyor musun? Bu telefon ileride küçülüp insanların cebine girecekmiş Watson. Ben de Selena'ya jest olsun diye cep telefonu icat edildiğinde adına Selefon, hatta Selenafon denmesini vasiyet edeceğim Watson. <laughs>
Kızlar, umarım Graham Bell başarmıştır.
Selena ya başaramadıysa?
Bunu düşünmek bile istemiyorum kızlar. Aa, kızlar, telefon çalıyor. Ah, telefon, Burak arıyor.
Efendim Burak.
Selam, nasılsın?
İyiyim. Sen şu anda telefonla konuşuyorsun değil mi?
Selena, sen iyi misin? Tabii ki telefonla konuşuyorum.
Kızlar başarmış, telefonu icat etmiş.
Asıl sen başardın Selena.
Kızlar ne maceraydı ama. Yani <laughs> videoya kaydetseydik televizyonda oynardı film diye.
E, televizyon mu? O ne ki?
Evet, bilmiyoruz, o ne?
Kızlar? Ah, olamaz. Yoksa şimdi televizyon mu yok oldu?
<laughs> Şaka şaka.
Nasıl şaka? Siz ama <laughs> fazla almaya başladınız.
Selena, telefon.
Burak, Burak'ı unuttum. Alo, Burak'cığım e, orada mısın?
Buradayım. Allah neşenizi arttırsın.
<laughs> e, şey, kusura bakma hayatım.
E, nedir sizi bu kadar sevindiren olay?
E, şey, biz <laughs> oyun oynuyorduk aramızda. Selin'le ben kazandık, ona çok sevindik. <laughs>
Ya, tebrik ederim.
Sağ ol.
Şey, bana söyleyeceğin bir şey var mı?
Sana?
Evet. Bugün sana bir soru sormuştum. Hatırlıyor musun?
Aa, evet hatırlıyorum.
E, peki cevabın ne o zaman? Benimle evlenecek misin?
Evlenmek? E, e, şey Burak ben...
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.